Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yusufi'nin doğum gününe özel bir şey yapıyoruz. Tam olarak ben de bilmiyorum. Yusufi gelmiş. Dur bir dakika, onun sesini açacağım.
Teşekkür ederim ya. Mavicim teşekkürler. Yusufi çok sağ ol. Onur çok teşekkürler. Mustafa daha bir şey demedi. Nazo nerede? Nazo yılda bir kere doğum günü videoma gelmiş. Teşekkürler Nazo. Teşekkür ederiz. Dur kamerayı açayım. Bu ne? İyi ki doğdun.
Happy birthday, happy birthday.
Teşekkürler Nazo.
Doğum günün kutlu olsun.
Hepiniz doğum günüm için bana şeyler yapmışsınız. Teşekkürler ne yazmış? Ayaz'ın doğum... Lan! Benim doğum günüm, Ayaz'ın değil. Çok ayıp.
Bir karışıklık.
Yusuf'umuzun doğum günü. Evet. Arkadaşlar bugün 14 Eylül ve benim doğum günüm.
Karışık.
Arkadaşlarım teşekkürler, bana doğum günü hediyesi yapmış. Ayaz neydi?
14 Eylül.
Onur teşekkür, özür dilerim. Bize şey çal. Doğum günün kutlu olsun şey yap.
14 Eylül şüpheli.
Vay, bana şarkı çalıyor. Doğum günün kutlu olsun Yusuf.
Sana bir şey yoksa al sana maymuş.
Al sana maymuş. Oha, hediye verin bana, hediye. Maymuşu ver.
Abi veremedim. Dur.
Ver ya.
<laughs>
Nazo'dan maymuş geldi. Dur. Diğer arkadaşlarım ne hediye verecek? Dur. Yusufi bir şey ver. Üfleyeyim.
Herkes maymuş veriyor.
Nerede? Dur. Pasta. Ver. Dur dilek tutayım. Dileğim ne olacak? Durun düşüneyim. Dileğim Kedigillerin 500 abone olması. Dur. Üflüyorum. Gözümü kapatıyorum.
Güzel dilek. Güzel dilek.
Umarım tutar. İnşallah. Al oyuncak. Teşekkür ederim hepinize. Sizi çok seviyorum. Şimdi gelin bunu yiyelim. Biz camış insanlar olarak. Getir lan, yiyeceğiz onu.
Yiyelim.
Pastayı getir, yiyeceğiz onu. Koy oraya. No. Lan.
Veledimi kafama alacağım.
Pasta elime gelmiyor.
Veledum.
Of. Doğum günüm kutlu olsun benim. O zaman biraz eğlenelim burada.
En büyük parça benim.
Lan lan. O, şaşırdık mı? Tabii ki hayır. Dur. Ay bunu neydi? Teşekkürler verdiler. Çok oldu.
Dur bir şey alayım.
Biraz gelin burada şarkımı çalsınlar. Bize oynayalım burada. Gelin dans edelim. Çünkü ben buradan kayıt alacağım.
Happy Birthday şarkısı açın. Happy Birthday. O kadar para verdik.
Şarkı.
Bu dansı güzel. O dans ne? O dans ne?
Wow. Başım ağrıdı la. Bir şey olmaz. Durun bir dakikalık şey değil. Şey yapayım. Bir de ben burada doğum günü şarkımı koyuyorum. Doğum günüm kutlu olsun diye sürekli şey var ya.
Koy. O bir
Şarkıyı koyacağım da onun için dans.
doğum günü partisi.
Sürprizi var. Mavi surprise'ı var. Surprise. Sürprizi. Oh my god. Biz de koyalım ya. Nerede o? Bulamadım. Buraya güzel bir edit.
لا شطيحه الأخرى، شطيحه الأخرى، شطيحه الأخرى. ويلي ويلي ويلي. <laughs> عاود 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 ثاني. ويلي ويلي.
İfşa. Yusuf deve. Deve olmuş. Hayır. Lan. Deve Yusuf'un doğum günü, evet. Doğum günün kutlu olsun. Galiba öldü o. Neyse arkadaşlar, videom bu kadar. Zaten benim videom değil, Yusuf'un videosuydu. Birazcık gizlice çektim, haberi bile yok. Paylaştıktan sonra zaten görecektir. <laughs> Yusuf yaşıyor mu? Bence yaşamıyor. Bence hayır. Yaşamadığına eminim diyecektim, geldi. Yaşıyor. Yaşamıyormuş. Yaşıyormuş. Kayıtları aldım. Helal olsun. Yeter bu kadar. Ben de artık kapatayım. <laughs> Yeter bu kadar. Görüşürüz o zaman. Hoşça kalın. Bay bay.